Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu ikinci dönem kayıt işlemleri dün itibariyle sona erdi. Ödeme sistemlerine geldiğimizde artık ödeme sistemlerinin kapalı olduğunu görüyoruz. Yani kayıtlar sona erdi. Muhtemelen uzatma olmayacaktır. Çünkü sınav tarihiniz bayağı yakın. 16-17 Mart'ta sınavınız. Bu konuda zaten herhangi bir gelişme olursa bilgisini paylaşırız. Hesaplarımızdan bilgisini paylaşırız. Ders seçimi için hala sistem açık ama ders seçimi için de sistem çok yakında kapanabilir. Bugün yarın kapanabilir. Ders seçimlerinizi de mutlaka yapmadıysanız yapın arkadaşlar. Dün ücret yatırdıysanız, yani kayıt yenileme tarihinin son günü 5 Şubat'ta ücret yatırdıysanız kaydınız yenilenmiştir. Bugün derslerinizi seçebilirsiniz. Bugün yarın ders seçimi de kapanabilir. O yüzden derslerinizi bir an önce seçin. Kayıt yenileme ücreti yatırmadıysanız zaten artık yatıramıyorsunuz. Ücret yatırmak için sistemler kapatıldı. Bilgi düzenleme kısmı da açık arkadaşlar. Şu anlık açık. Bu da bugün yarın kapanacaktır. Bilgi düzenleme kısmı da bugün yarın kapanacaktır. Ders seçimiyle birlikte burası da kapanacaktır. Sınav bölgenizi değiştirecekseniz, ikinci dönem sınavı için sınav bölgenizi değiştirecekseniz bir an önce onu da değiştirin. İkinci dönem kayıt işlemleri artık yavaş yavaş sona eriyor. Kayıt işlemleri zaten sona erdi. Ders seçimi, sınav bölgesi değişikliği de bugün yarın kapanacaktır. İkinci dönem işlemleri tamamen sona erecektir. İkinci dönem sınavınız 16-17 Mart'ta yapılacak. 16-17 Mart 2024 tarihinde yapılacak. Ortaokul okuyanların sınavları 1-29 Mart arası e-sınav sistemi ile yapılacak. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan arkadaşlar Açık Öğretim Ortaokulu kanalımızı da takip etsinler. Bu kanalımızın en altına indiğinde şurada Açık Öğretim Ortaokulu kanalımıza ulaşabilirsiniz. Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bilgileri de buradan paylaşıyoruz. Bu kanalımızı da takip edin. 8 Şubat'ta arkadaşlar, yani önümüzdeki Perşembe günü, bugün 6 Şubat. 8 Şubat'ta ikinci dönem sınavı için randevu sistemi açılacak. Öğrenci sayfalarınızda, Açık Öğretim Ortaokulu öğrenci sayfalarınızda randevu alacaksınız. 8-17 Şubat arası randevu alacaksınız. Nasıl randevu alacağınıza dair burada bilgisini paylaşıyor olacağız. Videosunu paylaşıyor olacağız. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan arkadaşlar videolarımızı izleyerek randevularını alabilirler. Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan arkadaşlar da yine bu kanalı da takip etsinler. Randevu sistemini, e-sınav sistemini takip etsinler. İlerleyen süreçte Açık Öğretim Liseleri sınavları da e-sınav sistemi ile olabilir. O yüzden Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan arkadaşlar da bu kanalımızı takip etsinler ve e-sınav sürecini takip etsinler.
Şu an açık lise sınavları e-sınav sistemiyle yapılmıyor ama ilerleyen süreçte açık lise sınavları da e-sınav sistemiyle yapılabilir. O yüzden açık lisede okuyan arkadaşlar da bu kanalımızı takip etsinler, e-sınav sürecini takip etsinler. Şimdiden e-sınav sürecini öğrenmiş olurlar. İlerleyen süreçte açık lise sınavları e-sınavla yapılırsa aynen açık öğretim ortaokulunda yapıldığı gibi yapılacaktır. Aynı sistemle yapılacaktır. Arkadaşlar gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Videolarımız gelmeye devam edecek. Hesaplarımızı takipte kalın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.